Hadi.
Seyir zevki yüksek, büyük futbol ilkelerini sahaya yansıtıp da goller
Gül ne yapıyor kızım?
Gel gel gel, sen de bu tarafa geç.
Yoksa böyle temposu,
Tamam.
Gel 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 kızım, gel bakalım gel.
No.
Gül gel bakalım kızım. Gel anneciğim gel.
Ellettirme, şey yapma.
İyi doğdun Asra. İyi ki doğdun Asra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Asra.
Gel kızım gel. Gül. Gel hadi. Gel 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 gel.
O da niye kadar seyirci Onu memnun değil de.
Gel. Ha?
Sen de gel. Heh.
Alamazsın.
Evet, Gül yoktu şeyde. Az elleme.
Aa gitti.
Kendi takımı kaçırma şansı o kadar kafasını takmamak.
Sönecek.
Peki bir de Mehmet'in teknik olarak yorumunu alalım.
Sönecek.
Beşiktaş'ta Delgado
Aa,
Tam yanmadan gitti.
sen de.
yine bir sakatlık sorunu.
Ya bir de çakmak da bulunmaz ki yaksak.
Ya.
Gül halıya bak kızım.
Gel.
Halıya bak.
<laughs> Şurada.
Bu şimdi ona pasta yedire yedire kızı pastaya alıştırdılar.
Aferin kızım, ye ye. Tatlıyla aran.
Ay sıcak, eli yandı, eli yandı. Mayta bu tuttu, eli yandı. Yavrum nasıl bir bakmış hem de.